Olur mu? Yine ayağımı takip et, biraz daha hızlı, tamam mı? Lay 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 lay.
Kahramanmaraş'ta şehit abisi ve deprem şehitleri adına hobi sınıfı kurdu. Nur Sima Atmaca, iki bin on sekiz yılında Jandarma Özel Harekatta görev yaparken trafik kazası sonucunda vefat eden ağabeyi Nur Muhammed Atmaca ve Kahramanmaraş'ta altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden öğretmen Hakan Bal adına, Türkoğlu ilçesinin Ceceli Mahallesi İlk ve Ortaokulu'nda bir hobi sınıfı açılışı gerçekleştirdi. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün de desteğini alarak dört ay içerisinde tamamladığı hobi sınıfında müzik köşesi, Gazze standı, kütüphane ve öğrenciler için zeka geliştirici oyun alanları yer alıyor. Şövalye ve tuvallerle süslü hobi sınıfında ayrıca çocuklara Gazze şuurunu aşılayıcı Mescid-i Aksa köşesi de yer alıyor. Çok zengin bir kütüphaneye de sahip olan hobi sınıfı tüm okulun hizmetine kurdele kesilerek açıldı. Proje ile her ilde çocukların içlerindeki potansiyeli keşfetmeye yardımcı olacak ve kişisel gelişimlerini destekleyecek hobi sınıfları oluşturmak amaçlanıyor.
Ben iki bin on sekizde hayatını kaybeden abim Nur Muhammed Atmaca adına bir proje başlattım. Her ilde bir kütüphane ya da bir hobi sınıfı yapma gibi bir hedefim vardı. Şu an üçüncü etabındayız. Üçüncü etabında deprem bölgesinde Kahramanmaraş Türkoğlu'ndayız. iki bin on dokuzda birlikte bir proje yürüttüğümüz Hakan Bal isimli bir öğretmenimiz vardı. Kendisi depremde şehit oldu, Allah rahmet eylesin. Onu da bu şekilde anmak istedik biz. Ee, böylelikle Nur Muhammed Atmaca ve Hakan Bal hobi sınıfını açmış olduk. Bir köşemiz kütüphane, bir köşemiz müzik köşesi, bir köşemiz çocukların mantık oyunlarıyla, zeka oyunlarıyla kendini geliştirebileceği bir köşe. Bir köşemiz resim köşesi ve bir köşemiz de kalbimizin incisi, aynı zamanda kalbimizin yarası, mübarek Mescid-i Aksa'yı bünyesinde barındıran Kudüs köşesi. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Umarım çocuklarımız için faydalı olur. Teşekkür ediyorum.